İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları, dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yakarız konakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu, yakarız konakları. Selvim senden uzun yok, yaprağında düzüm yok. Selvim senden uzun yok, yaprağında düzüm yok. Kamalı'da zeybek vuruldu, yar fidan boylu, çakıcıya sözüm yok. Kamalı'da zeybek vuruldu, yar fidan boylu, çakıcıya sözüm yok. Kamalı'da zeybek vuruldu, yar fidan boylu, çakıcıya sözüm yok. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biraz kuzeye doğru çıkmak istiyoruz. Biga yöresine ait bir türkü var. Çemberinde gül oya, gülmedim doya doya. O şarkıyla beraber hem coşkumuzu hem heyecanımızı biraz daha sizlerle beraber arttırmak istiyoruz. Alkışlarınızla Çemberimde Gül Oya.
Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertlere karıyorum, günleri saya saya, al beni kıyamam seni. Dertlere karıyorum, günleri saya saya, al beni kıyamam seni. Pembe gül idim soldu, ak güle ibret oldu. Pembe gül idim soldu, ak güle ibret oldu. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım, al beni kıyamam seni. Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım, al beni kıyamam seni. Avlu dibi beklerim, vay benim emeklerim. Avlu dibi beklerim, vay benim emeklerim. Dümbeli çala çala, yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Dümbeli çala çala, yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Dümbeli çala çala, yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Dümbeli çala çala, yoruldu bileklerim, al beni kıyamam seni. Al beni kıyamam seni. Al beni kıyamam seni.
Evet, farklı yörelere ait şarkılardan, zeybeklerden ve türkülerden sonra artık Cumhuriyet coşkusunu marşlarla yaşamanın zamanı geldi. Alkışlarınızla Atabarı Marşı'nı seslendiriyoruz.